Bahsedeceğiz şimdi.
Ha, evet, kulak çınlamasına karşı şu gördüğünüz mabet ağacı veyahut da ginkgo.
Program öncesinde konuşmuştuk.
Dünyada en çok bu ginkgo dediğimiz bitkinin ürünleri satılır bitkisel olarak. En çok bilinen, en çok tanınan, en çok kullanılan ürün. Neden? Beyne kan akışını artırır. Bir, kanın pıhtılaşma kat sayısını PAF dediğimiz değerini düşürür. Yani pıhtılaşmayı önler. Trombositlerin birbirine yapışmasını önler. Beyne kan akışının arttığı gibi iç kulağın içerisindeki salyangozun içindeki tüysüz hücreleri besleyen kılcal damarlardaki yağlanma, daralma, sertleşmeyi önler. Kulak çınlamasını önler. Bununla ilgili klinik araştırması yapılmıştır. Bu klinik araştırmasına 36 klinik araştırmasında burada toplam 292 kulak, burun, boğaz doktoru 1357 kulak çınlaması rahatsızlığı olan, yani tinnitus denir Latincesi, kulak çınlaması rahatsızlığı olan hasta üzerinde denenmiş ve tedavi edilmiştir. 1. 2. Ginkgo ile ilgili 36 klinik araştırması yapılmış. Erken bunama, demans veya Alzheimer dediğimiz hastalığı olan 10.815 hasta üzerinde denenmiş. 10.815. Toplam 36 ayrı klinik araştırmasında erken bunamayı önlemiştir. Neden erken bunama olur? Beyinde milyarlarca nöron dediğimiz sinir hücreleri arasında milyarlarca hücre birbiriyle telefon bağlantısı gibi bağlantı var. Haberleşme. Beyinde oluşan plaklar nedeniyle, evet, plaklar nedeniyle ne oluyor?
Uyarı sistemi mi?
Saniyede 3 milyon defa şimşek çakarmış gibi elektriklenme meydana geliyor beyinde. Saniyede. Kişi yanlış beslenmesi, aşırı ilaç kullanması, şundan bundan dolayı beyine yeterince kan akışı olmazsa, vitamin, mineral, enzim akışı azalırsa unutkanlık başlar, tedavi edilmezse erken bunama başlar ve yavaş yavaş kişi sokağa çıktığında evinin yolunu şaşırır, evinin nerede olduğunu bilemez, neredeyim, ne yapıyorum der. Sonra mesela evinden çıkarken elektriği kapattım mı, ocağı kapattım mı vesaire vesaire vesveseyle sürekli kapıdan içeri girer çıkar, kontrol kontrol, yani Allah korusun bunar, yani bunama rahatsızlığı ortaya çıkar.
Paranoyaklık başlar.
Bu tür rahatsızlığı olanlar için dünyada en etkili bitkidir. Biz onunla ilgili çok özel bir ürün ürettik. Ginkgo Forte. Bizim bu üretmiş olduğumuz Ginkgo Forte ne demek? Geliştirilmiş.
Bu Ginkgo Forte ile piyasada satılan ginkgoların arasında çok fark var. Nedir o fark? Başka firmalar sadece ginkgodan hap, damla, draje yapıyor. Biz yapmış olduğumuz bu ürünün içerisinde alıç var. Neden alıç? Çünkü alıç plak çözücü. Damarların iç yüzeyindeki plakları çözer. Böylece tedavi kalıcı olur. 2, oğul otu var. 3, zeytin yaprağı var. Zeytin yaprağı neden? Tansiyon, kolesterol, lipid, trigliseride karşı etkili. Yani 19 çeşit bitki ekstraktından oluşur. Ginkgo Forte piyasadaki diğer ürünlerden farklı olarak kalıcı tedavidir. Sonuç verir.